Rakibin şu an.
Hadi hadi. 18, 19, 20, 21, 22, 20, 25. Bakalım kim kazanıyor?
Evet, al.
Oo.
Öğrendim.
Yavaş. Ay, buraya koymamıştır. Ya pardon, burada kalıyor.
O kalacak o. Ay.
Patladı mı?
Yok hayır.
Ödüm koptu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kara kutudan ne çıkarsa oynayacağız. Elisa ile o çıkan oyunlardan Elisa ile Asel yarışacak. Annemle de ben yarışacağız. İkisinden kazanana ödül verilecek arkadaşlar.
Evet.
Hediye alacağız. O zaman.
Aç bakalım. Tam şöyle. Kim açmak ister?
Ben açacağım.
Tamam.
Alamadık. Çektim bir tane. Top pamukları gözü kapalı tabağa en çok koyan kazanır.
Ha, ama ben şey getirmedim. Dur. Kaşık getirmedim onun için.
Evet.
Evet. Ben hemen kaşık getiriyorum. Geliyorum. Evet, geldim. Şimdi hangisi daha rahat yaparsanız, cam olduğu için bu biraz daha şey olur. Belki şöyle cama zarar verir diye düşündüm. Şimdi önce Elisa ile Asel yarışsınlar.
Şimdi Elisa ile Asel yapsın.
Ne yapacağız?
Şimdi bir dakika sırayla.
Ha.
Göz bandı nerede Nil? Gözüne göz bandı tak.
Ha, orada.
Tak.
Ben mi?
Halacığım evet.
Ne yapacağım ki?
Dur şunu sana göre ayarlayayım mı? Gel.
Ne yapacağım onu?
Halacığım bunu göz bandını gözüne takacaksın.
Hı hı.
Gözün kapalı bir şekilde kaşıkla tabağın içine koyacaksın görmeden.
Ha, o kepçeyle alacağız. Hı hı.
Bununla çok güzel. En güzel bu kapatıyor. Yani.
Bir dakika olsun.
Tamam, bir dakika. Bir dakika yap.
Bir dakika, bir dakika dur Asel.
Bir saniye.
3, 2, 1 başla.
Elini kullanmayacaksın. Evet. Elini ittirmek yok.
Elisa sen de dur, sen karışma Asel'e. Düşenler düşecek, yapacak bir şey yok. O senin rakibin şu an. Daha da bayağı var bu arada. Asel çok iyi yapıyor bu arada, görmüyor inşallah.
Evet. İnşallah görmüyor gerçekten Asel.
Bak daha şey yapmaya başladı.
<laughs>
Gördün mü?
Yok.
Burada bu kapatıyorsun.
Tamam.
Çocuk nefes nefes alamıyor.
Nefes alamıyorum ya.
Tamam.
Alta indireceğim o zaman şöyle.
Ya.
Tamam. Ne kadar var Nil daha?
Bitti.
Bitti mi? Tamam.
Ay.
Aç.
Açayım mı?
Evet, aç şimdi onu.
Vay.
Şimdi bunu Asel'in kaç tane top toplam?
Çok toplamış ya.
34, 35 tane. Asel 35.
35.
Evet, Asel 35 yazıyoruz.
Elis dur, Elis'e takacak onu.
Ben daha çok. <laughs> Ben daha çok kazandım.
Tak.
Şimdi Asel Elisa'da.
Peki. Ben daha çok kazandım. 35'i.
Takayım mı alacağım? Evet. Önünde tabağın. Tamam mı? Burada. İstersen tabağı öbür eline de tutabilirsin yani nerede olduğunu bilmek için. Bu da kaşığın. Evet.
Başlayayım mı?
Başla.
Başla.
3, 2, 1.
3, 2, 1. <laughs>
Görmüyorum inşallah. Elisa bu kaç?
Zaten görmüyor, zaten kapalı.
Kaç bu?
3.
Nil o görmüyor anneciğim. Ben eminim onun görmediğini şu anda.
Ya burnumu sıkıyorsun.
Bırak. Tamam, ona şey yapmayın.
Bir dakika da çok mu uzun oldu acaba ya?
Bir dakika normaldir ya diğer şeylerle birlikte, diğer oyunlarla birlikte.
Bitti.
Bitti mi? Tamam. Açabilirsin. Bitti Elisa. Şimdi Elisa'ya bakalım. Ne kadar?
Bayağı da yarısı.
28, 30, 32, 34, 35.
Oo!
Kim daha çok?
İkiniz de eşitsiniz.
35, 35. Evet.
35, 35. İkimiz aynıyız.
Şimdi annemle ben yapacağım.
Evet.
35.
Şimdi sen onu kronometre şey yap, çalıştır Nil.
Aynıyız.
Onlar çünkü tutamazlar.
Elisa aynıyız.
Tamam, ben yapacağım.
Biz ama Elisa'yla aynıyız değil mi?
Tamam. Sıra sende. Heh. Evet.
Al.
Şimdi bu tarafa geçin.
Hadi gel Elisa. Nerede? Dur. Bakalım ne kadar sen.
Şimdi Nil'de.
Şunu bir daha atayım, ben kapatacağım.
Dur. Tamam. Kapat güzelce.
Kapattım.
3, 2, 1 başla.
Ne gülüyorsun? Ama komik. Komik ne gülüyorsun? Ne komik?
Çok iyisin Nil abla. Topladım bile.
Vallahi mı?
Hepsini topladım vallahi. Çok az kaldı. Hepsi bitti bile. Çok az kaldı. Vallahi billahi.
Tamam. Bitti.
Tamam.
Vallahi billahi benden bile daha çok.
Wow. Evet, harikasın Nil. Oo, bakalım Nil kaç tane?
Nil harikasın.
Nil kaç tane yaptı?
Nil bakalım kaç tane.
Şunu sen düzelt.
Nil bu kadar kaldı.
48, 50, 51. Harikasın.
51.
51 bizden.
51 Nil.
Şimdi Hülya alanda.
Evet. Şimdi ben de.
Hülya. Allah.
Şimdi bunu alayım ben. Şimdi sıra bende.
Dağıtayım.
Hadi bakalım. Hadi yapabiliriz.
Al şey burada.
Ay.
Ay telefonu tuttum. 3, 2, 1.
Çok iyisin hala. Hala mükemmelsin.
Anne sen görmüyorsun hep şey olan yere yapıyorsun çünkü.
Hayır.
Her şeyi aldı hala.
Biraz önce çünkü herkese dikkat ettim. Hep kenarlardan kaçıyordu.
Vallahi billahi. Halam dondurma oldu bu. Pasta pasta.
Anne kazandın zaten yani.
Sen kazandın hala zaten.
Gerçekten mi?
Yemin ederim ki.
Yani şu an sırası olsun.
Topladım bile. Geç boy. Lan.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Hala.
Anne bir bak.
Wow, harikayım.
Sadece
Sayalım mı?
Gerek yok. 62, 64, 65, 66.
Woohoo!
ooo.
Harikayım dostlar.
Tebrik ederim.
Evet.
Ben çekiyorum.
Yeni oyun geliyor. Kara kutudan ne çıkarsa çekiyoruz hadi.
Bir çek bakalım.
Al bu tabağı. Ha.
Dur bakalım hangi oyun gelecek şimdi, ona göre hazırlayacağız.
Pet şişeyle gözü kapalı birbirine vurma.
Uuu, kızlar bunu biz yapacağız. Tamam mı? Siz
Bence
ona göre ikinci de siz yaparsınız. Bak şöyle söylüyorum. Çok böyle sert sert vurmak yok.
sert vurmak.
Canınız acımasın çünkü, tamam mı?
Hı hı.
Hadi Niloş.
Ha.
Ben de diğerini alayım.
Nil, karşımıza geçin şimdi.
Hadi.
Al.
Siz arkaya geçin, tamam mı?
Bir.
Geçin geçin, siz yanlışlıkla size vurmayalım.
Biz şuradan. Evet, şu tarafa geçin. Buraya geçin. Şu tarafa geçin.
Yok hala burada duruyor.
Şuraya geçin. O tarafa.
Halacığım o şey yanlışlıkla size vurmayalım. Gözümüz kapalı
Evet.
Ha, nereye geçeyim?
birbirimize vuracağız çünkü. Bu tarafa geçin.
Oraya gel, o tarafa geçin.
Siz bilirsiniz. Şu Nil karşıma geç tam.
Ha, buraya. Tamam.
Şimdi yakınımızda durmayın çocuklar, tamam mı?
Buraya. Ha, hı hı.
Burada da ama süre tutmamız lazım Nil.
Tamam.
Onu öyle bir ayarla ki şey olsun.
Kendi çalsın.
Evet, kendi çalsın. Nereden anlayacağız? Çocuklar anlamazlar.
Yani bir dakika mı olacak? Bir dakika mı?
Evet, bir dakika.
Dur, bir saat yaptım, bir dakika.
Oh, bu da cam. Çok sert vurmayalım, tamam mı? Aman diyeyim.
3, 2, 1.
Baktım.
Oo.
Bizim kaç tane vurduğumuzu sayın, tamam mı?
1
Kayıttan bakarız ondan sonra.
11 12 13 14 15 16 16 Allah 17. Allah Nil ablamın şişesini düşürdün ya. Hülya abla Nil'in şişesi düştü.
Şişe aldı mı şişeni?
Ay, bir dakika, aldım herhalde.
Aldı. Hadi hadi hadi. 18, 19, 20, 21, 22, 20, 25, 24, 25, 20, 20, 20. Nil bana vuruyorsun ya.
Bunu kim kazandığına bakacağız, tamam mı?
Aynı bir şey diyeceğim. Sen benim şişemi düşününce ben orada bir şöyle gözümü açtım, sen şöylesin bak. Bak.
Hadi kızlar, şimdi siz de.
Hadi artık anne.
Ay.
Biz mi yapıyoruz
Al, al
<coughs>
vurmaya?
şunu şey yapalım.
Aynısını siz yapacaksınız. Gel.
Anne şunu Elisa'ya göre ayarlasana.
Ver onu takacağım. Sen bunu mu? Allah'ım korkuyorum.
Dur dur ayarlasın onu alan.
Neyse Elisa korkmana gerek yok çünkü ben
Anne.
Bunu şimdi ama...
bir daha iyiyim, seni dövüyorum.
Aa hayır. Bu bunu tutabilir halam ya. Tutar bence bu. Şu anda bunu bağlayamam yani.
Ama ne oluyor?
Bana bir tek şey, evet bana da düşmüştü biraz.
Ha düşüyor ama dur.
Bende de düşüyordu çocukların düşmedi.
Nerede şişe? Burada bak. Alsana.
Bekle vereceğim size. Bekleyin ama vereceğiz durun.
Sen. Ben bunu
Dur gel gel. Buraya yaklaş. Nil süreyi tut sen.
Tamam bir dakika nerede ya?
Dur bir dakikayı ayarla. Bir dakika. Başlayın deyince tamam mı çocuklar?
Tamam. Çok sert vurmasın.
1, 2, 3.
Evet. Asel sen de görmüyorsun. Öyle yapma. Aa, kafa yerde, kafa aşağıda.
Başla başla başla.
Başla.
Oo!
Çok sert vurma, çok sert vurmadı.
Aa!
Tamam. Dur. Tamam, çok sert vurmuyoruz bize doğru. Biraz geri kaçmaya çalış. Elisa sen de yapacaksın ama. Evet. Oh.
Şişe nerede?
Bekle. Bekle Elisa. Bekle. Al, al. Şişem burada. Evet bir dakika. Devam et. Yavaş. Evet. <laughs> Ama çok sert. Sizin burunlarınıza geliyor. Burunlarınıza geliyor sizin. Çok sert vurmayın. Kafanızı biraz geriye çekin.
Lan çocuk!
Oo, tamam. Tamam.
Bitti.
Sizinki burada bitsin.
Bitti zaten.
Siz evet. Artık bir şey söyleyeceğim.
Çok sert vuruyorlar.
Hiç acımanız yok vururken yani böyle bir şey olamaz.
Evet.
Tamam.
Ay.
Burada kazanana artık bunlarda kazananlara şeyde bakacağız. Videodan. Şimdi kara kutudan ne çıkarsa. Diğer oyunumuz geliyor.
Geliyorum.
Kara kutudan ne çıkarsa.
Hadi.
Aldım vallahi bir tane. Bir dakika iki tane gelmiş.
Al bakayım. En güzeli çıksın lütfen artık.
Bir tanesi o.
Balonla bardakları iç içe ilk toplayan kazanır. Ama iç içe diyor.
Heh.
İç içe değil. Nasıl iç içe?
Yok iç içe. Bak şimdi ben size bunu göstereceğim.
Tamam göster.
Şimdi. Önce bunu biz Nil'le birlikte yapıyoruz yine.
Hı hı.
Tamam mı?
Ha, şöyle üfleyerek alacaksın. Değil mi?
Kaç tane olsun? 5. 2, 4, 5 tane olsun. Tamam. Burası birimizin, burası birimizin.
Şöyle mi?
Evet. Böyle iç içe, iç içe koyacağız.
Onu biliyorum ben.
Tamam öyle yapacağız. Hadi. Hayır dur ama tamam şimdi değil de ne yapıyorsun kızım? İyisin umarım.
Bunun yanlışı.
Kırmızı benim olsun, kırmızı benim olsun. Anne sarı kırmızı alalım ya.
Sarı kırmızı aslan.
Tamam.
Elisa'ya gönderme gibi oldu.
Elisa ben kırmızı alıyorum, sen sarı al.
Şimdi Hayır bir dakika şimdi. Başla deyince başlayacağız, tamam mı?
Bir dakika ben şunu alayım. Ya da şunu alayım.
Ben mavi almak.
3.
Mavi.
Hadi. 3, 2, 1.
Bir. <laughs> Bakalım kim kazanıyor? Kazanan. Allah kazandı.
Ben kazandım.
Ya.
Evet. Şimdi hayır.
Bir daha yapalım, çok eğlenceli.
Şimdi hayır.
Bir kez daha.
Şimdi Elisa ile Asel.
Bana bak.
Gördünüz değil mi?
Al. Evet.
Çocuklar nasıl olduğunu. Elinizle değil, bardağın içine tutup bunu şişiriyorsun. Bu ağzındayken iç içe. Haydi başlıyoruz. 1, 2, 3 başla.
2, 2, 1.
Bardağı tutmuyorsunuz. Evet, sadece balonu. Evet, evet. Evet. Evet.
Elisa önde gidiyor.
Ya.
Evet, Elisa kazandı.
Ama ya.
Tamam. Elisa kazandı. Yapacak bir şey yok. Gerçekten hakkıyla aldı.
Ben de bir kez yapayım ya.
Şimdi diğer oyuna hadi yap.
Bir kez daha yapayım ben.
Çok eğlenceli geçti Nile. Tam olabilir. Biraz önce de eşittiniz. Dur bakalım. Burada
Aman yapmayacağım.
bardakta Elisa geçti. Buraya bir yıldız koyalım. Ama olabilir alacığım, bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Daha öbür oyunlar var. Dur, daha oyunumuz bitmedi. Hadi.
Hadi diğer oyunlarda yenersin hadi.
Hadi daha 3 tane daha oyunumuz var. Hadi. 3 oyunumuz daha var. <coughs> Hadi gel.
Aa, çektim valla.
Çek bakalım.
Nasıl ya?
Topları bardakla tabağa ilk taşıyan kazanır.
Acil.
Oo, şimdi bu zor. Tamam mı? Bunu ben de zor yapamıyorum.
Al.
Bunu ben de tam yapamıyorum. Bunu da kaldıralım.
Ne oldu?
Şimdi topları getir, pimpon topları. Bunu da gösterelim bakın. Gelin güzelce güzelce yapın.
5 tane burada.
Evet, 5 tane burada var. Yani bunu teker teker de koyabilirsiniz.
5 tane de.
Bunu ben sadece internette izledim. Yapmadım. Asel izler mi? Yapar mısın? Bak şimdi. Bunu şöyle yapıyoruz.
Pet şişeyle mi yapsaydık bunu ya?
Yok.
Bardakla bir şey olmaz mı? Bu da cam ya.
Evet. Kırılır diye korkuyorum ama.
Pet şişeyle daha iyi olur ya. Pet şişeyle yapalım.
Pet şişeyle nasıl kaldıracağız?
Ya da bununla olmaz ki böyle. Biz nasıl yapacağız?
Ha, pet bardakla.
Pet bardak pardon ya.
Tam pet bardakla deneyelim.
Ben pet şişe.
Tamam.
4, 5, 1, 2, 3.
Buraya koyayım bunu ben. Evet, pet bardakla deneyelim. Masada cam olduğu için.
Bir dakika daha başlama ya.
Tamam dur. Şöyle. Tamam mı? Elimize dokundurmadan şöyle ilk 5 topu yapan. Aa gitti. Topum gitti. Topum imdat. Nil altında topum verir misin?
Bir şey diyeceğim. Seninki daha az yüksek. Benimki daha çok yüksek.
İyi, al tabağı değiştir.
Tamam.
Önemli değil. Tabağı değiştir. Hadi. Şimdi
1, 2.
2, 3 başla.
2, 3, başla.
Aa Bitti.
Halam kazanacak.
Ya gidiyor benimkiler.
Olmuyor.
Ya.
Ay olmadı. Bana benim bir tane kaldı.
Ay sen onları toplarımı getirir misiniz?
Ay hepsini de getir.
Toplarımı getirin.
Hadi.
Ha,
Hala.
Heh.
sağ ol.
Hala hadi. Hadi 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 hadi.
Evet. Yaptım, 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 yaptım.
Halam kazandı.
Ben de almayacağım.
Hadi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten zor oluyor.
Cidden çok zor.
Elinizi, evet, elinizi kullanmadan <clears throat> şimdi teker teker verebilirsin.
Ama topları alın şuraya koysak.
Tamam sen şöyle koyalım. Nil sen de oradan ona verir misin top? Teker teker verelim. Bunları biraz yapması zor onlara.
Biraz bana da.
Evet tamam.
Al. Sen de onun toplarını tut. Başla. Evet öyle.
<laughs> Nil top.
Evet al.
Oo.
Öğrendi Elisa. Taktiği öğrendi.
Ya.
Evet Elisa. Elisa taktiği öğrendi.
Ya.
<laughs> Nil de Nil gibi atıyor sen.
Al.
Al devam et sen.
Ya.
Devam et.
Oh.
Hadi.
Tamam bizim topumuz o.
Hayır.
Bizim topumuz bu.
Hayır. Ah.
Asel'in topu nerede?
Bilmiyorum. Hadi. Bardaklar yamuldu. Bardaklar yamuldu artık. Hadi. Al.
Anne bizim bir tane topumuz yok.
Ah! Ne?
Kızım bilmiyorum, yerlere bak.
Ha varmış varmış tamam. 2, 4, evet yok.
Hayır.
Asel'in cidden bir tane topu kayıp.
Ah, hadi.
Of.
Al.
Tamam. Bir şey yok. Elisa.
Aa, bir tane top kayıp oldu.
Elisa ama Elisa taktiği öğrendi. Tam ama zaten yetişmesi mümkün değildi ona.
Şey değil.
Şimdi yeni al buradan çıktı işte top. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Benim kucağımdaymış top. Şimdi burada da. Şimdi hazır mısınız? Yeni oyun geliyor. Aa, yeni oyun gelemiyor. Yere düştü. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bunun bir de şey yapalım.
İki tane alacağım.
Aldım.
Hala şu an Asel bana kızgın kazandığım için.
Olabilir.
Pipetleri ağzıyla şişeye dolduran ilk dolduran.
Oo, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Hiç ağlamak yok. Ama sen ağlamak yok halacığım. Bu oyun. Kaybetmek de var, kazanmak da.
Hadi gel.
Şimdi geliyoruz. Pipetler nerede? Şimdi bakın bu nasıl bir şey olacak. Ben size bir şey söyleyeyim mi buna?
Zor mu?
Zor.
Zor. Nasıl biliyor musunuz şimdi?
Ay koçman.
En eğlenceli, en eğlenceli kısmı geliyor şimdi. <coughs> Nil onu bırak artık ya. Şimdi burada böyle pipetleri atıyoruz, tamam mı? Nil lütfen yeter anneciğim.
3, 4, 5 tane.
Evet. 5 tane ilk buraya dizen. El kullanmak yok, tamam mı?
Neyle kullanıyor?
Bir dakika, bir dakika dur.
He.
Böyle. Böyle. Tamam. Tamam şimdi dakikayı tut. Yo, ilk yapan mı kazansın?
Dakika. Evet, ilk yapan kazanıyor zaten.
Tamam.
5 tane taşımamız lazım.
Yan yana hepsini koy. Böyleyse hepsini birden al istersen. Öyle yok. Dağıt şöyle. Aa, haksızlık yok. İyi izle. İyi izle. Tamam mı?
3.
Başlayalım mı?
Evet.
3, 2, 1.
Yavaş. Ya dur. Benim telim var.
<laughs> Ben kazandım. 5 tane.
Benim telim var ama ya.
Ama olabilir mi? <laughs> Senin?
Benim telim var.
Benim de var ama içinde.
Olabilir senin içinde.
Ha, ben kazandım, ben kazandım. Tezahüratı gerek yok, ben kazandım.
Hadi hadi.
Şimdi Elisa ile Asel'de. Heh, bak şöyle dağınık dursun, tamam mı? Haksızlık olmasın, dağınık dursun.
Hı hı.
Şimdi mantariniz eller arkada.
Tamam.
Haydi başla. Evet.
Hadi Asel, hadi Asel.
Hadi yapabilirsin.
Hadi Asel, yapabilirsin Asel. Hadi.
Aa.
Evet, el kullanmak yok.
Haydi.
Evet.
Haydi haydi yapıyorsun.
Evet.
Bravo, bravo. Bravo, hadi dördüncü. Hadi, hadi sonuncuyu, hadi sonuncuyu koy.
Harikasın.
Harikasın Asel. Asel kazandı.
Bravo. Asel kazandı.
Bravo Asel.
Evet. Şu anda siz beraberesiniz.
Son bir.
Bir tanesinde berabereydiniz.
Evet. Ya anne ben <laughs> asla kazanamadım.
Bunda da Asel kazandı.
Hiçbirini kazanamadım.
<coughs> Bir şey söyle. <coughs> Sıradaki oyun.
Ağlamana değdi mi?
Cidden yani artık şans.
Sıradaki oyun. Sıradaki oyun harika. Sıradaki oyun
Tamamen şans.
Bir tane kaldı.
evet şans. Sıradaki oyun tamamen şans.
Evet.
Zaten bir tane kaldı Nil ama onu da şey yapalım. O oyunu da oku istersen.
Ha, ben bu oyunu biliyorum.
O oyunu da
Böyle çubuklar. Böyle çubukları alıyoruz.
Böyle çubuklar.
Balonu patlatırsak kazanıyoruz.
Dur ablacığım
Hayır,
hayır
onu.
balonu patlatırsak
patlatırsak kazanamıyoruz.
Kutunun içindeki balonu patlatan kaybeder.
kazanıyoruz.
Çubuk şey.
Patlatan kaybeder. Onu bir şey söyleyeceğim onu. Bunu şimdi
Yapan takımın karşı diğer takım şey yapsın.
Alalım.
balonu evet.
Mesela biz ikimiz yapıyoruz ya, onlar değiştirsin.
Hı hı. Evet. Aa, biz bunu bir tane daha balon yapmamız lazım. Kendimiz için.
Neden?
Şimdi balonu nereye koyduğumu siz bilemiyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Şöyle gösterelim.
Siz yapacaksınız, al.
Siz şimdi oyun şu, tamam mı?
Biliyorum.
Batırıyorsunuz. Sonuna kadar rahat batırın. Kimde patlarsa balon o kaybediyor.
Ama
Ağlamak yok, tamam mı?
Ben yapacağım.
Çöp şişleri getirin. Yanına koy çöp şişleri daha koyacaklar ya anneciğim.
Evet, vallahi yaptım.
Bak
Dur dur dur.
Sırayla.
Bekle bekle.
Sırayla bir biriniz bir biriniz, tamam mı?
Ortamıza koyacağım. 3, 2, 1.
Baş. Asel
Bitti, patladı.
Ya.
Allah'ıma geliyor.
Ama yapacak bir şey yok. Asel ama baba halacığım. Bugün kaderinde kaybetmek varmış senin ya.
Ya hiç kimse oynamayacak.
Daha sokar sokar sokmaz patladı. Bir tane daha balon şişirir misin? Şimdi bizim balonu da Aseller koysunlar, tamam mı? Nil yeter, yeter anneciğim. İçinde rahat hareket etsin o da. Tek bir yerde olmasın, tamam mı? Hadi.
Anne al bağla.
<laughs>
<laughs> İşte.
Asel bugün alalım yani kaderinde bugün kaybetmek varmış. O yüzden hiç ağlama.
Asel koy ablacığım.
Neyi?
Sen koy, tamam mı?
Tamam.
Bunu şeyin içine sen koy. Biz görmeyelim, tamam mı?
Kutunun içine koy. Biz görmeyeceğiz.
Dur halacığım.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Hadi.
İlk önce.
Koy abi.
Başlıyorum.
Başla.
Başla.
Al hadi. Ben. Hayır sen değilsin.
Dur sen yoksun. Sok artık.
Soktum. Bu kadar gidiyor galiba.
Ben vallahi hiç garantiye aldım. İnşallah burada buraya koymamıştır. Ya pardon, burada kalıyor doğru.
O kalacak o. Ay.
Patladı mı?
Yok hayır.
Ödüm koptu. <laughs> Hadi ne?
Patlamadı.
Böyle gidelim.
Yok.
Hadi.
Oo patlamadı.
Tamam, ben de bu tarafa yaparım. Demek ki o tarafta yok.
Ne? Ay ben de gülüyorum. Asel nasıl gülüyorsun ablacığım? Sen de hep benim tarafıma oynuyorsun ya. Allah Allah, burası benim yerim.
Oynarım.
Allah Allah.
Heh, tamam.
Biraz önce Elisa'nın patlatmaya çalıştı.
Oo, ben kazandım.
Kaybettik Elisa. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ve bunun part 2'sini gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi ve arkadaşlarınızla abone yapmayı unutmayın.
Kanalımıza Kanalımıza abone olmayı.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.